Ya uyudu.
Arkadaşlar başlıyoruz. Havzalardayız. Havzalar. Öyle mi? Havza dediğimiz şey nedir?
Samsun'daki Samsun'daki şey mi?
Samsun'daki havza değil. Şimdi bak, <laughs> havza dediğimiz şey akarsuyu kollarıyla birlikte yer aldığı kara parçasıdır.
Biliyor musun?
Havza bu. Anlaşıldı mı? Ve havzalar temelde ikiye ayrılır. Bir açık havza vardır, bir de kapalı havza.
Tuzlu.
Açık havza dediğimiz yapı bizim için sularını denize ulaştıran, okyanuslara ulaştıran sular açık havza sahalarıdır.
Tatlı.
Eğer suları okyanusa ulaşmayan sahadaki bir su kütlesinden bahsediyorsak o saha kapalı havzadır. Öyle mi? Ve burada bakıldığı zaman bizim denizlerimizin hepsi arkadaşlar açık havzadır.
Sakarya, Van Gölü.
Basra Körfezi yine açık havzadır. Hazar Gölü kapalı havzadır. Türkiye'de yine kapalı havza sahaları Van Gölü kapalı havzadır, Tuz Gölü kapalı havzadır.
Tuz Gölü.
Konya Ovası kapalı havzası diye bahsediyoruz.
Sakarya mı?
Bir de yine Göller Yöresi kapalı havzası.
Yani Salda ve neydi?
Tamam mı? Ne sallası?
Burdur'daki Salda.
Salda var, işte Burdur Gölü var, ondan sonra Suğla var, Ilgın var, ondan sonra Konya'daki Ilgın Çavuş.
Ha, Sula. Onda.
Ya birçok var. Akgöl var, Karagöl var, Denizli'deki. Göllere bakacağız. Arkadaşlar göller konusu sizi en çok sarsacak konu olacaktır.
Bu daha hiçbir şey,
Evet ya.
Evet, çok
daha çok var.
En
tek ondan korkuyorum.
Evet, bu daha hiçbir şey değil.
Sen diğerlerini Bu hiç şu anda.
Yani ya.
Göller başlı başına bir coğrafya.
Aynen öyle.
Arkadaşlar başlı başına bir kpss yani orada. Bütün sorular çıkabilir orada bu soru.
Ve çok zor ve çok zor geliyor ya.
18 soru rahatlıkla sorulabilir göllerden.
Aynen çok.
Hangisi alüvyal set gölü?
Yani zorlamak isteseler zorlayacakları yer kalmaz.
Hangisi volkanik göl? Ondan sonra hangi göl nerede? Anladın mı?
Hocam göllerden çok soru çıktı mı şimdiye kadar sınavda? Genellikle şey diyorlar.
Her iki senede bir göllerden soru çıkar.
Yani o ikinci sene biz miyiz?
Evet, geçen sene çıkmadı, bu sene çıkacak. Tamam mı?
Zaten bize denk geliyor ya.
Ve arkadaşlar çok iyi anlatırım gölleri.
Zaten formasyonu da kaldırmışlar.
Çok iyi anlatırım seni.
Çok iyi anlatırım, gerçek bu. Bu tahta göllerle dolar. Tamam mı? Ve size diyeceğim ki arkadaşlar bu gölleri 10-15 sefer yazın.
Dolar.
3'üne 5'ine bakarak yazın. Geri kalanını bakmadan yazın kafadan. Ondan sonra bir daha hiç sıkıntı yaşamazsınız göllerden. Bir soru garanti. Tamam mı?
Şöyle şeyler söyleme.
Açtınız mı videoyu?
Çok yükleniyor sonra.
Videoyu açtınız mı hocam?
Video açık mı?
Açık hocam.
Bravo. Şimdi bak. Dedik ki havza. Öncelikle bir başlık atalım arkadaşlar. Tanıma çok ihtiyacımız yok. Öyle mi? Havzayı temelde ikiye ayıralım, konuşalım üzerinde.
Dün seviniyordun.
Dedim ki havza bizim
Varmış diye.
Var.
için bir açık bir de
Böyle.
Şey için değil ya.
kapalıdır. Öyle mi?
Göller için.
Yine şöyle ikiye ayırıyorum.
Formasyonda
Böyle böyle.
Dedim ki
Bir formadan artık Beyza mutlu oldu.
açık havza
Bir de onunla uğraşacağım.
Vallahi geçen.
ve arkadaşlar bir de ne diyorum?
Kapalı oldu. Ben almayacağım.
Kapalı havza.
<laughs> Manyak mısın sen?
Hocam herkes Beyza gelsin de iş verin.
Vallahi.
Kapalı havza.
Psikolojik değil.
Kızlar beni dinleyin. Açık havza kimlerdi arkadaşlar? Bizim denizlerimizin hepsi açık havza özelliği taşıyor idi. Öyle mi? Mavi yazalım yine.
Kara.
1, 2, 3, 4, 5. Kim vardı? Karadeniz. Yine arkadaşlar Marmara. Yine Ege.
Öyle mi? Ve Akdeniz ve buna ek olarak Fırat ve Dicle'nin döküldüğü bir de Basra Körfezi bizim için açık havzaydı.
Bas.
Kapalı havzalar ise kimlerdi arkadaşlar? Dedik ki en başta bir Van Gölü, yine bir Tuz Gölü, yine bir arkadaşlar Konya, yine bir Göller Yöresi,
Tam İnci keselim.
Ne?
Göller Yöresi ve son olarak bir de Hazar Gölü.
Aktaramadım.
Bunlar bizim için kapalı havzaydı. Şimdi burada açık havza sahalarının özellikleri içerisinde arkadaşlar diyorum ki bu açık havzaların suları nedir? Berraktır. Diyorum ki berrak ve temiz ve içilebilirdir. Şimdi hocam Akdeniz'in sularını nasıl içeceğiz? Akdeniz'in suyunu içmeyeceksin. Akdeniz'e dökülen Aksu'nun suyunu içeceğim mesela. Anlaşıldı mı? Yani suları tatlıdır diyoruz. Öyle mi? Yine söyleyelim. Tatlıdır.
Göller yöresindekiler tatlı değil mi?
Göller yöresinde istisnalar var.
Değişik.
Değil.
Beyşehir Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü. Öyle mi? Konya.
Konya.
Beyşehir, Eğirdir, Kovada. Bunlar arkadaşlar nedir? İstisnadır. Açık havza gölleridir. Göller yöresinde yer almalarına rağmen. Anlaşıldı mı? Çünkü kapalılardan içilmez.
Kapalılardan içemiyoruz değil mi? Pis oluyor.
Evet. Şimdi burada bakıldığı zaman yani bir Hazar Gölü'nün suyu arkadaşlar tuzludur. Yine bakıldığı zaman göller yöresindeki göllerin birçoğunun suyu ya acıdır, ya sodalıdır, ya arkadaşlar kirlidir, bulanıktır diye bahsedilir. Tuz Gölü zaten Tuz Gölü. Van Gölü, Konya'da yer alan işte bir Ilgın Çavuşçu örneği yine kapalı. Van Gölü arkadaşlar bunların ayırt edici özellikleri var. Van Gölü'nün ve Tuz Gölü'nün. Şimdi Van Gölü kapalı havzası Türkiye'nin en büyük kapalı havza gölüdür. Tuz Gölü kapalı havzası ise Türkiye'nin en büyük kapalı havza alanıdır. Tamam mı? Bu noktaları iyi ayırt edebilmek gerekir.
Yazarım.
Şimdi bak karşısına parantez içerisinde söyleyelim.
Tamam.
Diyelim ki arkadaşlar maviyle Van Gölü en büyük parantez içerisinde en büyük kapalı havza gölü. Öyle mi? Tuz Gölü ise arkadaşlar en büyük, aynı şey değil, kapalı havza alanı. Biri gölü, biri alanı. Tamam mı? Onun dışında arkadaşlar bir istisnamız vardı şurada. Göller yöresinde. Dedik ki Beyşehir tire Eğirdir tire Kovada Açıktır diyorum. Ha, karstik yeraltı gidegenleri var bunun.
Eğirdir'den sonra ne dediniz hocam?
Hazar'a dökülenler kimlerdi? Aras ve Kura.
Arada Kura.
Şimdi Aras ve Kura hocam bunlar tuzlu akarsu mu? Böyle bir şey yok. Akarsu tuzlu olmaz. Anladın mı? Bunlar temiz akarsulardır. Rahatlıkla yine içilebilir, kullanılabilir. Bizim için Hazar Gölü bir kapalı havzadır. Türkiye'nin diyorum, dünyanın en büyük gölüdür Hazar Gölü arkadaşlar. Ve kapalı havzadır. Bu yüzden de suları tuzlu olduğu için, bir de büyük olduğu için Hazar Denizi diye bahsedenler de var. Ama Hazar Denizi gayet nedir? Yanlış bir tabirdir.
O büyüklüğünden kaynaklı bir şekilde denizi diyorlar.
Büyüklüğünden ve tuzlu oluşuna bağlı olarak diyorlar. Okyanusa bağlantısı olmayan bir su kütlesinden deniz diye katiyen bahsedilemez. Anlaşıldı mı? Okyanusa bağlantısı olacak. O nokta önemli. Hazar Gölü'ne dökülen arkadaşlar Aras ve Kura bizim için yine kapalı havza sahasına dökülen akarsulardır deriz. Ve
Eğirdir'den sonra ne yazdınız?
Eğirdir'den sonra
Baba.
Kovada.
Ovada. Arkadaşlar yine burada diyorum ki
Patlama.
kapalı havza sahalarının suları öyle mi? Nedir? Tuzludur ya da sodalıdır ya da acıdır ya da arkadaşlar bulanıktır, kirlidir, öyle mi?
Hazar Denizi acıdır.
İçilmez. Bu sahaların suları içilmez diye bahsetmemiz gerekir yine. Kapalı havza sahaları. Durum bu şekildedir. Ve buradan sonra artık geliyorum akarsu kavramlarına arkadaşlar.
Ya.
Rejim.
<coughs> Önce bir su bölümü çizgisi diyelim. Havzayı arkadaşlar sınırlandırırken su bölümü çizgisini görmemiz gerekir. Daha sonra bir debi diyeceğiz, sonra rejim diyeceğiz. Sonrasında akarsu şekillendirmesiyle devam edeceğiz. Evet şimdi.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Deniz olması için ne olması gerekiyor dediniz? Bir daha
Okyanus.
Okyanusa bağlantılı
O.
Karadeniz nereye bağlanıyor?
olması lazım.
Şeyde.
Karadeniz, İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla önce
Tuz Gölü. Tuzlu.
Ege.
Van Gölü sodalı.
Ege'ye, Ege Akdeniz'e, Akdeniz,
Göller acı sodalı.
Oradan tamam acı sodalı.
Basra
Beyşehir.
Beyşehir
diyorum ya.
Onlar
tatlı.
Önce Cebeli Tarık'la Atlas Okyanusu'na, yine Süveyş ve Basra'yla Hint Okyanusu'na bağlanır.
hariç.
Akdeniz Okyanusu açılıyor değil mi hocam?
Akdeniz'den sonra Okyanus.
Yo ben söyledim.
Akarsu kavramları içerisinde bir, neydi o? Dedik ki su bölümü çizgisi. Su bölümü çizgisi. Şimdi bakın su bölümü çizgisine çok yine tanıma ihtiyacımız yok ama şekilde gösteririm.
Bir dakika.
Deriz ki belirleyin komşu iki akarsu havzasını birbirinden ayıran dağların zirve noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen sınır su bölümü çizgisidir.
Güzel ezber.
Ezber değil, bu anlaşılması gerekir. Şimdi bak.
<laughs> Yazalım mı onu bir?
Ha?
Yazalım mı tanım üzerine?
Yazalım hadi, yazayım hadi. Bak diyorum ki dağların
Güzel.
zirve noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen virgül komşu iki akarsu havzasını birbirinden ayıran sınırdır. Tamam mı? Ne demek istiyorum arkadaşlar? Bakın burada yine şekil olarak gösterilebilir. Şöyle iki akarsu havzası burada görülebilir. Bir ana akarsu ve onun kolları bu şekilde gösterilebilir. Öyle mi? Yine burada da aynı şekilde arkadaşlar bir ana akarsu ve yine onun kolları. Bu iki akarsu havzasını birbirinden ayırdığı düşünülen ve dağların zirve noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen çizgi bizim için su bölümü çizgisidir. Tamam mı? Bu nokta bilinmeli diyorum arkadaşlar. Su bölümü çizgisi.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ege'de çok gözükmesinin sebebi yükseltiyle mi veya
Ege'de kim diyor çok gözüküyor diye?
gözükmemesi?
Tabii, yer şekilleri değil. Yükselti değil de yükselti ortalamasıyla bunun ilgisi yok. Yer şekillerinin dağlık engebeli oluşumuyla ilgisi var. Dağlık engebeli sahalarda dağların zirveleri keskindir. Keskin sınırlar, sırtlar oluşturur.
Vallahi.
Anladın mı? O da arkadaşlar su bölümü çizgisini belirgin hale getirir. Ama şimdi Samanlı Dağları, yuvarlak bir dağ, Canik Dağları nedir? Kubbemsi bir yapı. Zirve böyle sivri bir çıkıntı halinde değildir. Sivri çıkıntı olunca su bölümü çizgisi belirginleşir. Nerede? Doğu Anadolu bölgesi. Arkadaşlar Hakkari bölümüne baktığınız zaman gayet sivri zirveler. Öyle mi? Buzullaşmanın en fazla olduğu saha yine. Yine bizim için bakıldığı zaman Akdeniz'de, Karadeniz'de böyle keskin zirvelere sahip dağlık sahalar görülür. Ama Marmara, Ege arkadaşlar nedir bizim için yine Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu bölgesi zaten dağ bulmak çok zor. Nedir? İç Anadolu bölgesi arkadaşlar? Bizim için yassı tepelere sahip sahalar ve buralarda su bölümü çizgisinin belirginliği azdır, düşüktür. Şimdi bu nokta önemli. Hangi bölgede belirgindir, hangi bölgede daha az belirgindir? Bu bilinmeli su bölümü çizgisiyle ilgili olarak. Bir de çıkmış bir soru var arkadaşlar. O da şudur. Denildi ki Türkiye'nin işte en eski sınırı olan İran sınırı hangi dağların üstünden geçen su bölümü çizgisiyle belirlenmiştir?
Zagros. Aferin. Bunu bilmeniz lazım.
Aa.
Bu soru evrilip çevrilip karşımıza herhangi bir yıl gelebilir. O yıl bu yıl olabilir.
Hangisi?
Anlaşıldı mı?
Hocam bir daha tekrar mısın soruyu?
Tekrar ediyorum.
Evet.
Dedi ki Türkiye'nin en eski sınırı olan İran sınırı hangi dağlar üzerinde yer alan su bölümü çizgisiyle belirlenmiştir? Zagros.
Zagros Dağları.
Zagros. Tamam mı? Ve denilebilir ki bu sefer işte Zagros Dağları üzerinden geçen su bölümü çizgisiyle Türkiye ile hangi ülke arasındaki sınır belirlenmiştir? Bu sefer de diyeceksin ki İran. Anladın mı? Bu noktalar önemli. Ve söyleyelim arkadaşlar. Diyelim ki tanımı yaptık. Şekil üzerinde de gösterdik. Şöyle söyleyelim. Su bölümü çizgisi dağlık engebeli sahalarda. Su bölümü çizgisi dağlık tire engebeli sahalarda. Parantez içerisinde yine maviyle söyleyeyim. Neresi? Doğu Anadolu, tire Karadeniz, tire Akdeniz. Parantezi kapattım. Belirgin iken diyorum arkadaşlar. Belirgin iken noktalı virgül yer şekillerinin sade olduğu bölgelerde yine parantez içerisinde arkadaşlar Marmara, böyle bir siyahla söyleyeyim bunu da. Dedim ki Marmara tire Ege tire İç Anadolu tire Güneydoğu Anadolu az belirgindir diyebiliriz. Az belirgindir. Tamam mı? Yine o Zagros'tan bahsetmiş olmak gerekir. Diyorum ki arkadaşlar, Türkiye'nin en eski kara sınırı olan İran ile sınırımız Zagros Dağları üzerinde yer
Evet abi.
alan su bölümü çizgisiyle belirlenmiştir. Su bölümü çizgisi ile belirlenmiştir deriz. Anlaşıldı mı? Bu noktalar unutulmamalı. Buradan sonra geliyorum arkadaşlar bir debiye bakmakta fayda var.
İki dedi.
Evet, iki debi diyebiliriz. Ve debi neydi arkadaşlar? Emekti. Öyle.
Eyvallah
Şimdi bak arkadaşlar, debi dediğimiz şey bizim için akarsuyun herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen metreküp cinsinden su miktarıdır. Bu debidir. Yani diğer adıyla akım miktarıdır. Tamam mı? Akımdır. Şimdi burada arkadaşlar debiyi etkileyen tabii ki faktörler var. Bunlar bilinmeli. Ne gibi? En başta iklim.
Yağış.
Yani yağış ve sıcaklık. Öyle mi arkadaşlar? İklim elemanları içerisinde. Yağış ve sıcaklık debiyi etkileyen en temel elemanlardır diyebiliriz. Burada bakıldığı zaman öncelikle diyorum ki arkadaşlar yağışlı bölgelerde debi yüksekken sıcak ve kurak sahalarda buharlaşmanın fazla oluşuna bağlı olarak debi düşük olacaktır. Yine bakıldığı zaman kar ve buz suları arkadaşlar, kaynak suları ne yapacaktır?
İyi.
Akarsuyu besleyecektir, debiyi arttıracaktır. Eğimin fazla oluşuna bağlı olarak akış hızı artar. Akış hızı ne kadar fazlaysa birim zamanda geçen suyun miktarı ne yapacaktır?
Hoş.
O kadar fazla olacaktır.
Fazla.
Yani debi yükselecektir. Hem akış hızı fazla hem yatak arkadaşlar genişliği fazla, debi şaha kalkar. Anladın mı?
Geçirgen.
Evet. Yani yatağın arkadaşlar genişliğiyle debiyi arttıran bir faktördür.
Türkiye'de hangisi örnek?
Ha?
Hangisi örnek?
Çok.
Ya Fırat'tır, Dicle'dir, Kızılırmak'tır, Yeşilırmak'tır, Çoruh'tur, ondan sonra Seyhan'dır, Ceyhan.
Hı.
Bak bu adı olan büyük akarsular debinin yüksek olduğu akarsulardır.
Bir şey
Anladın mı? Ama Harşit çayı. Ben bunu söylemeden önce kaç kişi biliyordu Harşit çayı? Ondan sonra Fırtına Deresi. Evet bak hızlı akışlı olabilir Fırtına Deresi ama çok küçük bir akarsudur. Anladın mı? Yatak küçücük ya, genişlik o yüzden yine burada önemlidir. Ama şu açıdan düşünülebilir. İki tane akarsu var, eğimleri aynı. Tamam mı? Birinin yatağı daha dar, birininki daha geniş. O zaman daha geniş olan da ne yapacaktır? Debi daha yüksek olacaktır. Evet. Ama o akarsuyun yatağını daha da genişletirsen akış hızının düşmesine bağlı olarak arkadaşlar bu sefer debi ne yapacaktır?
Debisi azalır.
Azalacaktır.
Azalır.
Neden?
Akışı.
Sürtünme artar.
Evet.
Yavaş akar. Çok çok yavaş akar. Buna bağlı olarak debi düşer.
Geniş.
Anlaşıldı mı? Bu noktada bilinsin yine. Yine bunun dışında bakıldığı zaman arkadaşlar ne dedik? Kar ve buz suları dedik. Kaynak suları dedik. Eğimden bahsettik. Yatağın arkadaşlar nedir?
Geçirgen.
Geçirgenliği yine bizim için önemli. Geçirgen bir kayaçtan oluşmuşsa yatak, Akdeniz bölgesindeki gibi arkadaşlar. Burada akarsuyun bazı kısımlarında debi çok çok düşer, belki ortadan kalkar. Anlaşıldı mı? Ona da ne diyoruz arkadaşlar? Kör vadi. Eğer bir vadi içerisinde su yoksa vadinin bir kesitinde kör vadi olarak adlandıracağız onu. Karstik yapıda bakacağız ona. Anlaşıldı mı? Bu gibi faktörler. Yine beşeri etkinlikler. Yani tarımda sulama.
Tarım.
İşte akarsuyun üzerine gidiyor, baraj yapıyor. Öyle mi? Debi Ağlatırsın yani. Debi ortadan kalkar. Ondan sonra işte kültür balıkçılığı. Öyle mi? Akarsuyun kenarında eğer kafeslerde balık yetiştirmek için sürekli o kafeslere su alırsan akarsudan. Yani akarsudan su alınca ne olacak? Beşeri olarak arkadaşlar su azalır. Debi düşer. Çok basit. Değil mi? Yes. Bak. <coughs> Büyük olan akarsular arkadaşlar bizim için debisi yüksek olan akarsulardır. Adı duymamıştır. Dalaman'dır. Nedir? Eşen çayıdır. Öyle mi? Köprü çayı. Bunlar küçük akarsulardır.
Söyleyeyim.
Evet.
Şimdi Karadeniz'de genelde bu akarsuların bitişiklerine böyle alabalık şey yapıyorlar ya.
Evet. Evet.
Şimdi o Karadeniz'in debisinin bu sayede azalmasının sebebi yağışın. Sonuçta oradan da alabalık.
Azalmamasının sebebi mi diyor?
Ha.
Evet. Yağış sürekli fazla.
Çünkü sonuçta oradan da su alınıyor sürekli balıklar için.
Aynen öyle.
Ama yağış fazla olduğu için çok bir etki etmiyor.
Küçük oynamalar var.
Yani gözle görülebilecek kadar
Aynen öyle. Yani kültür balıkçılığı da çok ahım şahım oynatır debiyi.
Niye kokmuyor?
ama yağışı fazla olmasa sonuçta çok fazla oynatır ama.
Sürekli yağışı fazla, yağışın rejiminin
Sabah yemeği olacak.
Daha gidersen
düzenli olması.
Ha, yani düzensiz bir yağış rejimi olsa çok fazla oynatır diyorsun.
Tabii burada yaz döneminde mesela debi ortadan kalkar. Yani
Niye?
Aynen öyle.
akım diye bir şey göremezsin, su diye bir şey
Ne?
Aynen.
göremezsin. Ama yazın da yağış var Karadeniz'de. Öyle mi?
Evet, yazın da yağış oluyor.
Burada ne yapıyor? Sürekli
Düzenli bir yağış rejimi olduğu için bir sıkıntı yaratmıyor.
yaratmıyor çok fazla. Evet. Yadsınabilir yani.
Tamam.
Ben seni yapmam.
Yok sayılabilir. Şimdi bak arkadaşlar geliyorum buradan sonra dedim ki 2 nedir bizim için?
Akşam kendi hazırlayayım.
Debi diğer adıyla
Ben ışıl ışıl getir.
ne yapıyorsunuz ya?
Hazırlarım yani.
Ne oldu?
Hocam kahvaltı yapmamış da ben dedim ki <laughs> biz seni eve çıkarsak biz sana kahvaltı hazırlarız dedim.
Çıkacaksınız mı?
Nasıl bir iş alayım?
Son sene değil mi ya?
Evet.
Olsun hocam. Son senede de görelim yani.
Hocam üçüncü yurdumuz, üçüncü yılımız, üçüncü yurdumuz harika gerçekten.
Eyvah eyvah.
Çıkın çıkın.
Dedim ki arkadaşlar debi akım
Ne?
2 yılda bir olduğu için sınav.
miktarı diyebiliriz. Yine bir küçük açıklama yapacak olur isek, öyle mi?
Ne yapıyorsun gerçekten?
Nedir bizim için debi? Dedik ki arkadaşlar
O biraz
akarsuyun
Şurası zıplayayım.
herhangi bir kesitinden birim zamanda
Ne kadar ortak ben.
geçen metreküp cinsinden su miktarıdır. Öyle mi? Ve yine diyorum ki arkadaşlar debiyi etkileyen faktörler diyelim. Debiyi etkileyen faktörler noktalı virgül. Diyorum ki arkadaşlar
Hocam derinlik etkiler mi?
neyin derinliği?
Akarsu.
Suyun mu?
Evet.
<coughs> Etkiler. Yatak derinliği, yatak genişliği, yatak eğimi hepsi etkiler. Yatak ne kadar derinse Şimdi burada gölle de düşünülebilir bu. Akarsu üzerinde birazcık daha soyut kalır, gölde daha somutlaşır olay. Bir gölün derinliği ne kadar fazla, yüzey alanı ne kadar darsa onda buharlaşma o kadar az olur ve yıldan yıl ya da yıl içerisinde mevsimden mevsime suyun miktarındaki değişim, yine yüzey alanındaki değişim, buharlaşma oranındaki değişim o kadar az olur. Anlaşıldı mı? Yani derinlik ne kadar fazlaysa buharlaşma ya da su miktarındaki değişim o kadar az olacaktır. Debiyi etkileyen faktörler dedik arkadaşlar. En başta bir bizim için iklim önemliydi. Öyle mi? Yağış iklim içerisinde önemlidir. Bunun dışında bakıldığı zaman arkadaşlar sıcaklık ya da bundan buharlaşma diye de bahsedilebilir. Buharlaşma. Yine nedir? Kar ve buz erimeleri değil mi? Kar, tire, buz erimeleri. Yine bunun dışında kaynak suları arkadaşlar. Kaynak suları. Ve yine bakıldığı zaman siyahla ne dedik? Bizim için yatak önce eğimi diyelim. Öyle mi? Yine derinliği, yine genişliği. Arkadaşlar bunların hepsi debi üzerinde etkili. Yine bunun dışında bakıldığı zaman sağdan devam edelim. Dedik ki yatak genişliği dedik. Yatak geçirgenliği yine aynı şekilde. Yatak geçirgenliği diyoruz. Bunun dışında bakıldığı zaman doğal faktörler içerisinde bir şey kaldı mı? Yok. Geçelim beşeriye. Beşeri içerisinde ise önce kırmızıyla. Dedim ki işte tarımda sulama. Tarımda sulama. Yine hidroelektrik öyle mi? Ya da enerji üretimi diyebiliriz arkadaşlar. Enerji üretimi. Yine bunun dışında bir kültür balıkçılığı da ne yapacaktır? Kültür balıkçılığı debiyi etkileyecektir diyebiliriz. İçme suyu olarak kullanılır. Gibi gibi arttırılabilir. Tamam mı? Geliyorum buradan sonra arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Debisi yüksek olan akarsulardan bahsetmek gerekir ise ne deriz? Debisi yüksek olan akarsular yine noktalı virgül bizim için kimlerdir arkadaşlar? Bir Fırat'tır, yine Dicle'dir. Öyle mi? Yine bir bakıldığı zaman Seyhan'dır, Ceyhan'dır arkadaşlar. Kırmızıya söylüyorum. Seyhan slash Ceyhan. Bunun dışında bakıldığı zaman Kızılırmak, Yeşilırmak. Öyle mi? Kızılırmak, Irmak slash Yeşil Irmak. Bunun dışında yine bakıldığında bir Çoruh, yine büyük bir akarsu söylenebilir. Çoruh. Yine bakıldığı zaman arkadaşlar kim var bizim için? Büyük Menderes, Küçük Menderes. Öyle mi? Burada Büyük Menderes olarak söylenebilir. Siyahla değil maviyle söyleyelim. Yine Büyük Menderes debisi yüksektir. Öyle mi? Bir tane daha söyleyelim. Kim kaldı? Hem büyük hem hızlı akışlı arkadaşlar. Sakarya. Değil mi? Sakarya'yı söylemeden olmaz.
Kirli değil mi?
Kirli tabii ki. Sakarya Türkiye'nin.
Dört bölgeden mi geçiyor?
Ha?
Bir tane ters akan vardı ya.
Dört bölgeden geçiyormuş galiba.
Evet. İç Anadolu bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz ve Marmara.
Karadeniz, Akdeniz.
Önemli. Ve debisi düşük olan akarsulara örnek vermek gerekirse bunlar ise ismi az duyulmuş olan akarsulardır diye bahsedebiliriz arkadaşlar. Diyelim debisi düşük olan akarsular. Noktalı virgül. Yine arkadaşlar diyorum ki işte bir Harşit çayı dedik biraz önce.
Hurşit.
Hurşit değil Harşit. Diyorum ki yine bir işte Fırtına Deresi dedik.
Hurşit.
Fırtına. Bir arkadaşlar Dalaman dedik. Değil mi? Dalaman. Küçük akarsu. Yine bir arkadaşlar Fırtına Deresi dedik. Filyos yine debisi düşüktür.
Bu da var şey yani Zonguldak.
Yani Zonguldak'ta. Araç ve Soğanlı çayları. Araç çayı görüyorsunuz şurada araçı küçük çay. Anladın mı? Ama derinden akar. Değil mi?
Hı.
Aşındırmıştır.
Hocam Meriç hangisine gidiyor? Meriç.
Kim o?
Meriç.
Meriç büyük söylenebilir. Meriç. Tabii büyük. Büyük taşkınlar yaşanan Meriç'ten söz edelim. Filyos dedik. Yine Bartın arkadaşlar.
Ulan şey
Küçük akarsu. Bartın diyebiliriz.
işte şu
Son olarak bir tane daha söyleyelim. Kim o da? Yine Eşen çayını burada söyleyebiliriz. Eşen çayı.
Bizim mesela işin köyü.
Zaten çay. Anladın mı?
Şöyle.
Süleyman Şah.
Asi.
<coughs> Bu noktalar bilinmeli diyoruz arkadaşlar.
Meriç.
Ben düşünmüyorum değil mi orada?
Asi'den alıyoruz yani dışarıdan geliyor.
Hocam
Ha. Buradan sonra 3 arkadaşlar. Rejim ile devam edeceğiz. Rejim birazcık önemli, bilinmesi gerekir. Nedir rejim? Bak, debi akımın miktarıdır. Rejim ise akımın düzenidir.
Güzel
Anlaşıldı mı? Yıl içerisinde mevsimden mevsime debideki değişim oranını konu edinen akarsu kavramı rejimdir.
değil.
Eğer yıl içerisinde mevsimden mevsime debideki değişim oranı azsa o zaman düzenli rejim deriz. Değişim oranı çoksa düzensiz rejimdir. Tamam mı? Bu nokta bilinmeli. Bekleyeyim mi? Ne oldu? Ne biliyorsun kız?
Şey gibi.
Allah Allah. Bu müzikçilerin kafa 3 arkadaşlar. Yine dedim ki rejim bizim için akım düzenidir. Düzeni. Tamam mı? Ve yine diyorum ki arkadaşlar, tabii debiyi etkileyen şeyler rejimde ne yapacaktır arkadaşlar? Etkileyecektir. Anlaşıldı mı? Yıl içerisinde. Mesela tarımda sulama. Öyle mi? Ne zaman tarımda sulamaya ihtiyaç çok fazla olur? Yaz döneminde.
Yazın.
Yazın akarsudan çok fazla su alırsan ne yaparsın? Onun debisini indirirsin aşağı. Kışın tarımda sulama olur mu kış? Tarım olmaz zaten. Nerede sulama olacak? Birazcık seracılık olur işte. Arkadaşlar tarımda sulamanın olmadığı İç Anadolu bölgesinde kışın ne yapacaktır? Akarsuların debileri yine yaza göre daha yüksek olacaktır. Anlaşıldı mı? Kışın çok yükselmez. İç Anadolu'da daha çok ne zaman yükselecek arkadaşlar akarsuların debileri? Söyleyeyim. İlkbaharda. Neden? Hem kar erimeleri hem yağış fazla, 42.
Hem
sağanakları, buna bağlı olarak debi coşar. Sel rejimde akarsudur. Sel rejimi diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Rejimde kalıyoruz o zaman. Ne yapacağız? Haftaya rejimle devam edeceğiz.
devam.
Sonrasında arkadaşlar akarsu şekillendirmesi diyeceğiz.
Hadi.
Aferin.